Benim gibi konuşur. Zaten kitapta da öyle. Sürekli benim gibi konuşur. Yani benim gibi konuşur. Mesela İlyas'ı seviyorlar mıydı? Sevmiyorlardı, nefret ediyorlardı. Yeşaya'yı seviyorlar mıydı? Sevmiyorlardı, nefret ediyorlardı. Neden? Yeremya'yı seviyorlar mıydı? Sevmiyorlardı. Daniel'i seviyorlar mıydı? Sevmiyorlardı. Neden? Zekeriya'yı seviyorlar mıydı? Sevmiyorlardı. Sebebi var. Neden? Çünkü bunlar Tanrı tarafından seçilmiş olan insan Tanrı'nın sözlerini söyler. Ve bu Tanrı'nın sözlerini kime söyler biliyor musunuz? En çok Tanrı'nın işini yapıyormuş gibi gözükenlere söyler. Yani Tanrı'ya gelecek olan insanlara söylemez. Tanrı'nın işini yapıyormuş gibi gözüken insanlara söyler. Neden? Çünkü bu insanlar Tanrı'nın işini yapıyormuş gibi gözüküp diğer insanları soyarlar. Ve diğer insanları kullanıp mal, mülk, variyet sahibi olurlar. Bu yüzden de ne yapar? Bu insanlara söyler. İşte bu sebepten dolayı da gerçek Tanrı hizmetçilerinden bu işi ticaret olarak yapanlar nefret ederler. E benden de nefret ediyorlar. Biliyorum, haberim var. Ondan sonra çok da umurumda değil. Eşime de söylediğim gibi. Evet. Ve sonra dedi ki ama bağcılar adamın da o ha sonunda dedi bağ sahibi dedi ki oğlumu sayarlar diyerek bağcılara onu yolladı. İsa, işte İsa'nın gelişi. Evet, İsa geldi. Maalesef onu da saymadılar. Çünkü neden? E işlerine gelmiyor adamlar, bu işi ticaret haline getirmişler. Herkes bir elim yağda bir elim balda yaşayayım diyor. Ama bağcılar adamın oğlunu görünce birbirlerine o mirasçı bu, gelin dediler, onu öldürüp mirasa konalım. Ee, böylece onu yakaladılar. Bağdan atıp öldürdüler. Bu durumda e, bağın sahibi geldiği zaman bağcılara ne yapacak? Ya, ya <laughs> ne yapacak? Evet. Şimdi o ne yapacak? Cevabı da yine İsa verdi ha. Şimdi biraz sonra okuyacağım onu. Ne yapacak? Ben yani yapacağı cevabı İsa verdi. Biraz sonra okuyacağım. İsa'ya şu karşılığı verdiler. Bu korkunç adamları korkunç bir şekilde yok edecek. Bağ da ürününü kendisinde zamanında verecek olan başka bağcılara kiralayacak. Evet, kendi hizmetçilerine verecek. Kendi seçtiği hizmetçilere. Evet, İsa onlara şunu sordu. Kutsal yazılarda şu sözleri hiç okumadınız mı? Yapıcıların reddettiği taş işte köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzün harika bir iş. Bu nedenle size şunu söylüyorum. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek.
Bu taşın üzerine düşen paramparça olacak. Taş da kimin üzerine düşerse onu ezip toz edecek. Başkâhinler ve Ferisiler İsa'nın anlattığı benzetmeleri duyunca bunları kendileri için söylediğini anladılar. Onu tutuklamak istedilerse de halkın tepkisinden korktular. Çünkü halk onu peygamber sayıyordu. İnsanlar bunu okuduğunda hemen akıllarına bir tek Yahudiler geliyor, başka kimse gelmiyor. Ha. Sadece Yahudiler. Diyor ki işte bak İsa bunu Yahudiler için söylemişti. Tanrı neden? Bakın ne diyor? Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak. Efendim e, ürünün bolu başka bir ulusa verilecek. Hani diyor ya, demek ki Yahudilerden alacak başkasına. Mesele o değil ki. Bugün ne dedi İsa? Artık hiç ayrım yok. Siz nasıl okuyorsunuz bu kitabı, İncil'i? Ne dedi? Hiç ayrım yok artık dedi. Ve orada söylüyor. Diyor ki artık bu da şu da hangi ulustan olursanız olun, Tanrı'nın çocuğu olma hakkını kazandıysanız artık siz de Yahudisiniz. Bitti. Uzatmak lazım değil. Çünkü İsa'nın devamcılarısınız. Ve İsa Yahudi halkına ve onun halkının içinden gelmiş. Evet ve bu yüzden de burada bahsedilen kişiler sadece Yahudiler değil. Burada bahsedilen kişiler hizmet ediyorum adı altında kesesini, cebini, karnını kendine bir şey, kişilik yaratmaya çalışanlar. Bundan bahsediyor İsa. Zannetmeyin ki e, Yahuda halkından bahsediyor. Ondan bahsetmiyor İsa. İsa bütün bu insanlardan bahsediyor. Çünkü artık hiç ayrım yok artık. Artık ne Grek ne e, şey İsrailli ne Yahudi ne başka bir ulus, artık ayrımın olmadığını zaten biliyorsunuz, orada ayet var. Evet, burada anladık ki artık kimmiş? Ee, İsa neymiş? İsa oğluymuş ve oraya